Evet değerli takipçilerim, <clears throat> yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün de sizlere bakın videomu şöyle hem havuz hem de e, deniz manzarasıyla açmak istedim. Bugün de sizlere altı yüz elli metre arsa içerisinde yine denize gördüğünüz gibi mesafesini herhalde bir dört yüz metre falan, dört yüz beş yüz metreye vardır ya yoktur. E, müstakil, tamamen müstakil altı yüz elli metre arsa içerisinde tamamen müstakil havuzlu e, lüks yapılmış bir villanın tanıtımını yapacağım. Burası ana girişimiz, araç park yerimiz burada. Buradan geliyorsunuz, şu şekilde villanın içine giriş yapıyorsunuz. Şöyle bir bahçeyi gezelim. Bahçeyi gezdikten sonra içeriği sizlere göstereceğim. Ama önce şöyle bir denizi yaklaştırayım. Bakın deniz manzaramız bu şekilde. Hemen salonla mutfak burada. Salonla mutfaktan havuza çıkabiliyorsunuz. Şöyle bir bahçeye gezelim. Ön tarafımız yol. Arsanın metrekaresi altı yüz elli metre arsa içerisinde tamamen müstakil inşa edilmiş güzel bir villa. Şöyle bahçemizi bir gezelim. Yine etrafında ağaçlar yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi ışıklandırmasına kadar, gece ışıklandırmasına kadar bütün hepsi düşünülmüş. Denizi görüyorsunuz zaten. Ve şöyle baktığınız zaman da kocaman bir bahçemiz var. Büyük bahçe sevenler böyle bir villayı tercih edebilirler. Şöyle bir yürüyelim isterseniz arka tarafa doğru, şöyle binanın önce bir tamamını görelim. Villada dış cephe montalaması yani kaplaması yapılmış. Alt katta iki tane yatak odası, banyosu bulunan, e, salonu Amerikan mutfak tarzında inşa edilen bir alan. Üst tarafta da yine iki tane yatak odası, bir tane saunası, ebeveyn banyosu, giyinme odası olan güzel bir proje. Şöyle bakın, bahçesinin güzelliğine bakın, büyüklüğüne bakın. Şu şekilde iki tane şuraya mesela karşıdan karşıya birer tane kale koyun. Maç bile yaparsınız, o kadar güzel ve geniş bir bahçesi var. Gezmeye devam edelim. Burası arka tarafı. Şu ağaçlar büyüdüğünde yan trakelerle arka taraftan da bir bağlantınız kalmayacak. Bakın arkada da şu şekilde güzel bir balkonumuz var. Bol yeşil alanlı, geniş bahçeli bir villa. Burası da şöyle diğer tarafı tamamen müstakil, isteyenler böyle bir yere sahip olabilirler. Şimdi gelelim Size şöyle normal girişten bir başlayalım. Burası bakın tamamen akıllı sistem yapılmış. Her şeyi akıllı sistem üzerine kurulmuş. Telefonla her şeyi buradan yönetebiliyorsunuz. Bakın şöyle, burası ana girişimiz, araç park yerimiz burası. Yine buradan içeri girdiğinizde aracınızı buraya park ediyorsunuz. İleriye doğru devam ediyorsunuz. Manzaramız çok güzel. Şöyle yukarıya doğru bir çıkalım. Bakın manzaramız gerçekten çok güzel. Havuz yeterince kullanışlı bence. Çok daha büyük olmasına gerek yok. Deniz manzarasını görüyorsunuz. Hemen karşıda Madra Dağları var. Hemen üst tarafta Kaz Dağları var. Şöyle içeri doğru buradan bir giriş yapalım. Bakın gece yine şu şekilde e, ışıklarımız, ışık, dış, ışık, aydınlatmalarımız yapılmış durumda. Montalamamız yapılmış. Bakın şu şekilde. Şöyle içeriye bir girelim. Şimdi içeri girdiğimizde benim en çok hoşuma giden bu tür alanlarda e, kapıların hem yüksek hem de çok ferah olması. Yani büyük bir kapı koyuyorlar. Onun aydınlığı zaten ayrı bir güzellik katıyor. İçeriye girdiğinizde şu alanın genişliği gerçekten çok güzel. Güzel dizayn edilmiş ve güzel tonlar kullanılmış. Yani gri tonlarında renkler kullanılmış. İçerisinde işte basamakları diğer izlediğimiz, yani gezdiğimiz villada e, ahşap tonlarındayken buradaki siyah tonlarında damarlı malzemeler kullanmışlar. Ve gri tonlarla bu birbirine çok uyumlu olmuş. Tabii bu bana göre, benim tercihime göre güzel kullanılmış. İçeri girdiğinizde yine bakın akıllı sistem yapılmış. Tamamen komple bütün evin içindeki e, sistemi yönetebileceğiniz, şu an mesela sıcaklığın otuz üç derecede olduğu bir alan, yönetebileceğiniz güzel bir sistem yapılmış. Burada yine boydan boya ayakkabılık kullanılmış. Yine bu tarafta da boydan boya işte elbiselerinizi koyabileceğiniz askılık kullanılmış. Yine burada bir bakın şu şekilde bir çekmece bırakılmış. Burada merdiven altını kullanmanız için bir alan bırakılmış. Yine burada e, çamaşır makineniz, kurutma makineniz hepsi aynı şekilde bırakılmış durumda. Şimdi karşıda böyle boydan boya bir boya aynası var ve tavan yüksekliğine baktığınız zaman tavan yüksekliği normalden daha yüksek ve bu da ayrı bir e, güzellik katıyor. Şimdi burada bir banyomuz var. Bakın şu şekilde bir banyomuz var.
Şu ışıkları yakamadım. Şeyleri yokmuş bunların, lambaları yokmuş. Evet, yine burada baktığınız zaman banyoda bakın şöyle bir duşumuz var. Bakın salona geçelim buradan. Salonu görüyorsunuz. Salonda e, ışık ve led sistemlerine kadar hepsi yapılmış. Bakıyorum klimamız nerede? Evet, yine klimamız da bakın şöyle gördüğünüz gibi klima da buraya bırakılmış durumda. Yine burada gayet güzel bir dekor ve dizayn yapılmış. Buradan baktığınız zaman da denizi yine görebilmekteyiz. Tavanlarda led spot ve avize sistemlerine kadar hepsi yapılmış. Yine mutfağa baktığınız zaman mutfakta kullanılan e, malzemeler yeşil tonları, siyah tonları ve beyaz tonları tercih edilmiş. E, şu malzeme yani renk olarak bir tık eski gibi, yani benim gözüme belki öyle geliyor ama eski tonlarda genelde kullanılıyordu. Ama tabii ki tercih meselesi. Şu tonlar çok güzel olmuş. Beyaz da bu tonlara siyah, yeşil ve beyaz çok güzel olmuş. Mesela şu ada mutfak bile gerçekten güzel. Ortasına yine bir tane ankastre setinin yine ısıtma yemek için bırakılan alan buraya bırakılmış. Burada yine Siemens marka buzdolabı koyulmuş. Beyaz eşyalar hepsi takılmış, yerine bırakılmış durumda. Şöyle bir balkona doğru çıkalım. Bakın balkonumuz burası. Yine şöyle baktığınız zaman üst taraflarda gördüğünüz gibi ledler bırakılmış. Havuz bu şekilde. Yani cephe olarak baktığınız zaman güneş buradan doğuyor. Yani doğu burası, doğu, batı, güney, kuzey kalıyor. Mesela buraya öğleden sonra işte saat on ikiden sonra burası artık güneş almaz. Şu anda tam oturulacak e, yer. Şu anda burası gerçekten güzel. Şimdi alt katı şöyle bir buraya gezdikten sonra devam edelim. Salonumuz, yani Amerikan mutfak salonumuz burasıydı. Burada banyomuzu gezdik. Hemen girişte bir banyomuz vardı. Bakın burada bir yatak odası var. Yine her odada bir klima var. Burada da yine şu şekilde bakın lambalarımız var. Hemen burada bir ebeveyn banyomuz var.
Yatak odaları kullanışlı, geniş, tavan yüksekliği normallere göre daha yüksek. Bu da ayrı bir ferah katıyor içeriye. Bakın burada bir yatak odamız daha var. Yine her odada dediğim gibi klima sistemleri bırakılmış. Burada da güzel bir balkonumuz var. Yine otomatik panjur sistemleri her villada var. Alt katı gezdikten sonra şöyle üst kata doğru bir çıkalım. Bakın üst katta şu şekilde bir alanımız var. Şimdi üst kata çıktığımızda bakın direkt şuradan başlayalım. Üst katta şurada bir tane saunamız var. Hemen şuradan devam edelim. Bakın burada bir yatak odamız daha var. Ve bu yatak odasından da denizi çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hatta şöyle açayım. Bakın. Şöyle buradan da denizi çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bahçemiz, üst görünümü güzel bir bahçemiz var. Yine burada bakın yatak başlıklarında lambaları bırakılmış. Burada bir ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosunun içerisinde bir jacuzzi'miz var. Ana yatak odasına gelmeden önce şu arka terası da sizlere göstereyim. Bakın burada iki tane terasımız var. Bu arka teras. İsterseniz burayı da e, kapatabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Şu an öğleden sonra olduğu için burası da çok sıcak. <laughs> Güneş direkt buraya vuruyor. Biz yine ön terasa gidelim. Bakın ana yatak odası burası. Şöyle güzel bir yatak odası var. Yine başlığına kadar bakın bırakılmış şu şekilde.
Burada giyinme odası var. Şöyle bakın. Giyinme odası. L şeklinde bir dolap yapılmış. Burada da ebeveyn banyosu var. Şöyle bir daha göstereyim. Yatak odasının içerisinde giyinme odası, hemen yan tarafında ebeveyn banyosu var. Evet, burası da ön terasımız. Bakın. Şöyle gayet güzel bir terasımız var. Aşağıya da şöyle bir bakalım. Yukarıdan. Bakın şu şekilde havuzumuz. Bu şekilde de güzel bir deniz manzaramız var. Hemen bakın deniz manzarası gördüğünüz gibi deniz burası. Madra Dağları karşıda. Hemen Kaz Dağları burada. Gayet güzel bir konumda yapılmış bir villa. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyenlerimiz, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir projenin daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız hemen üst tarafta olacak. Üst taraftan bizlere ulaşabilirsiniz. Ben Emrah Güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cemre Emlak İnşaat ailesi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Takipte kalın. Her gün yeni bir videoyla karşınızdayız. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.